Bu insanların da gelirinin o kadar arttığını Kaçırılmaz kaçırdı.
Sana ben, sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil lan bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul.
Eğitim
Gece bir ürken sessizliğin çığlığı. Kalbime dokunur umutla ışın. Her yer karanlıktan bana yol oldu. Sensiz ben kaybolurum, seni var oldum. Sen bana lazım, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil. Ana bunu karanlık günler çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul.
2000 liraya yakın bir kırtasiye listesi mevcut.
Yıkıldım düştüm ama sen kaldırdın. Kendi içimde savaşı kazandırdın. Zincirlerim çözüldü gözlerinle. En iyi bir hayat başladı seninle. Beni benden al, hayata döndür. Kül olmuş yaralarımı yeni söndür. Yarısı kalır yarım kalırım. Yanımda olsan başkasını tanımam. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişine aynı değil. Anla bunu gelin. Günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişine aynı değil. Anla bunu. Çığlıklardan çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıktan kurtul. Gece bölürken seslerin çığlığı. Kalbime dokun umutla ışın. Her yol karanlık bana yön oldu. Sensin ben kaybolurum, sana var oldum.
Giyimde KDV oranı
Sen bana lazımsa bana sen lazım. Gelişin gidişine aynı değil. Ana bunu karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Yıkıldım düştüm ama sen kaldırdın. Kendi içimde savaşımı kazandırdın. Zincirlerim çözüldü gözlerinle. Yeni bir hayat başladı seninle. Beni benden al, hayata döndür. Kül olmuş anılarımı sönden söndür. Sessiz eksik kalır, yarım kalırım. Yanımda olsan da başkasını tanımam. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişine gidişine aynı değil, ana bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul.
7-8 bin lira falan
Ben ne kaldın ortada, danimandarım belki ortadasın kala. Ortada bitsin bu macera. Sen bana lazımsın, sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil, anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Gece bir erken seslerin çığlığı. Kalbimde dokunur umut ışın. Her yol karanlıklar bana yön oldu. Sensiz ben kaybolurum, seninle var oldum. Sen bana lazımsın, Bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil ana bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Yıkıldım düştüm ama sen kaldırdın. Kendi içimde savaşımı kazandırdın. Zincirlerim çözüldü gözlerine. Yeni bir hayat başladı seninle. Beni benden al hayata döndür. Kül olmuş Kül olmuş anılarımı yine de söndür.
Diğerini resiyle çok güzel ama diğerinin resi yok.
Gensiz eksik kalır yarım kalırım. Yanımda oturun başkasını tanımam.
Bu tip önlemler sizin Yani imkanı olsa bunları biraz daha aşmaya çalışan önlemler olmak önlemler. Çünkü ABD sonra fiyatlar inmeye
Bana sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok da alışkanlıklardan kurtul.
sorun oluyor değil mi? Yoksulluk sorunu.
Yollar uzun ama yine buradayım. Düşsem kalkarım yine ayaktayım. Geceyle gündüz savaşı kalbim her barbeden daha sonra daha da güçlüyüm.
Gittiğim zaman
Karanlık çöker yıldızlar susar.
çarkıfelek meyvesi.
İçimdeki fırtına ruhumda bana isyan var. Gün düşerse beni, ben yeniden kalkarım. Yıkılmaz duvarım, kendi yolumu yaparım. Kerel merhameyi bir sesiyle ruhumdaki ateş sönmez bu rüzgar. Gel yere eğilip izime de dur. Gelecek elimde kaderimi tutuyor. Yollar uzun ama ben buradayım. Düşsem de kalkarım yine ayaktayım. Geceyle gündüz savaşı kalbimde darbeden sonra daha da güçlüyüm. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişine aynı değil ama bunu. Karanlık günlerden çıkışın sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Geceyi bölürken sessizliğin çığlığı. Kalbime dokunur umutla ışın. Her yer karanlık bana yol oldun. Sensiz ben kaybolurum. Sen ne var oldum. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıktan kurtul. Yıkıldım düştüm ama sen kaldırdı. Kendi işimde savaş kazandırdı. Zincirlerim çözüldü gözlerimle. Yeni bir hayat başladı seninle.
Bakıyorum tropikal meyveler. Bizim kirazımız nerede? Bu sene vermedi.
Beni benden al hayata döndür. Kül olmuş yanlarımı yeniden söndür. Sensiz eksik kalır yarım kalırım. Yanımda olsan başkasını tanımam. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil anla bunu. Günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul.
Meyvelerle dolu. Hemen karşısındaki tezgah da öyle. Yerli
Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil nana bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul.
Kiraz verdi.
Geceyi bölerken sesinin çığlığı, kalbime dokunur umutla ışın. Her yol karanlık ama yön oldun. Biz ben kaybolurum seninle var oldum. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişine aynı yanına bunu. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Yıkıldım düştüm.
Değil ki.
Kırıldım üşüme sen kaldırdın. Kendi içime savaşı kazandırdın. Gözlerim çözüldü. Zincirlerim çözüldü gözlerinle yeni bir hayat başladı seninle. Beni benden al hayata döndür. Ben kül olmuş anılarımı yeniden söndür. Yensiz eksik kalır yarım kalırım yanımda. Senden başkasını sanmam.
Mangonun tanesi
Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişine aynı değil anne bunu. Yerden günerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Ben de kaldın ortada ne ortada, belki ortası kaldı ortada. Bitsin bu macera, sen bana lazımsın. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişi gidişine aynı değil anne bunu. Oh, karanlık ileride çıkışım çocuk kötü alışkanlıklardan kurtul.
Muzu nasıl yediklerini gerçekten
Geceyi bölürken sesinin çığlığı, kalbimi dokunur umutla ışın. Sensiz ben kaybolurum seninle var oldum.
zor yeri. Neden? Çünkü
Sana bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişine anı değil ana bunu. Karanlıklı günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklarından kurtul.
evlatlarımız bizim
Yıldırım yıkıldım düştüm ama sen kaldırdın. Sen de içimde savaşımı kazandırdın. Zincirlerim çözüldü seninle.
satılabilir bir
Yeni hayat başladı seninle.
hatırlayarak büyüdük.
Beni benden al, hayata döndür.
Eğer ki bir okul ticarethane haline gelirse
Beni hayata döndür. Kül olmuş yangınlar yerinde söndür. Yansız aksik kalır yarım kalırım. Yanımda olsaysa başkasını tanımam. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişin aynı değil anla bunu. Çok kötü alışkanlıklardan karanlık günlerde çıkışı kurtul çok kötü alışkan. Yollar uzun ama ben buradayım. Düşsem de kalkarım yine ayaktayım. Geceyle gündüz savaşır kalbim. Her darbeden sonra daha güçlüyüm.
Bina ipotekliydi.
Karanlık çöker, yıldızlar susar. Göl İçimde fırtına, ruhumda isyan var. Kim düşerse beni yeniden kalkarım. Yıkılmaz duvarım, kendi yolumu yaparım. Kelimeler mermi bir ise silah. Ruhumdaki ateşi söndüremez bu rüzgar. Her yara izin bana ders olur. Gelecekte elime kaderime söz olur. Yollar uzun ama yine ben buradayım. Düşsem de kalkarım yine ayaktayım. Her darbeden sonra daha da güçlüyüm. Sen bana lazımsın.
Zonguldak'taki şubesi veliler kayıt yaptırdığı ücreti kimi peşin ödedi, Kimi kredi kartına taksit yaptırdı. Onlar okullarını
Kalkın ayağa!
Ağustos ayının ortasında okulun hiç açılamayacağını öğrendiler. Zincir okulun genel merkezi de sorumluluk almadı iddiaya göre.
Sen bana lazımsa bana sen lazım. Gelişin gidişine aynı değil anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Alkış başlasın. Alkış başlasın.
Yüzlerce öğrenci bu okul
Geceki bölürken sesini çığlığı kalbime dokunur umutla ışın. El yol karanlıkta bana yön oldu sesi ben kaybolurum seni de var oldum. Sen bana lazımsa bana sen lazım. Gelişin gidişine acı değil anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Yıkıldım düştüm ama sen kaldırdın. Kendi içimde savaşımı kazandırdın. İçim yerim çözüldü gözlerimde. Yeni bir hayat başladı seninle. Beni benden al hayata döndür. Kül olmuş yanlarımı yenide söndür. Sensiz eksik kalır yarım kalırım. Yanımda olsa da başkasını tanımam. Sen bana lazımsın bana sen lazım. Gidişin gidişine aynı değil anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin sen bana kötü alışkanlıklardan.
Öğrenciler çevredeki devlet okullarına yerleştirilebilecek.
Sen bana lazım, sen bana lazım, ben sana bana lazım, bana lazım, bana sen lazım. Sen bana lazımsın, bana sen lazım, aynı değil anla bunu. Duk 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 sensin durdum.
Aslında sağlıkta olan aynısı eğitimde de yaşanıyor.
Geceyi bölür geçerdi çığırı, kalbime dokunur umutla ışın. Sen diyor karanlık yamana yön oldun sensiz ben kaybolurum seninle var oldum.
Aşındırıyor ve böylelikle
Beni benden al hayata döndür. Kör yanlarımı yeniden söndür. Sen sensiz eksik kalırım yanımda. Tarara. Sen bana lazımsın bana sen lazım. Gelişin gidişin de aynı değil. Anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensiz beni kaldın ortada. Deli Montana belki ortadasın kala ortada bitsin bu macera. Sen bana lazımsın.
Yaşından fazla suç kaydı olan çocuklar, dolandırıcılık ve yasa dışı bahis suçlarındaki artış organize suç örgütlerinin hesaplaşmaları gölgesinde organize
Sen geceyi bölürken sesinin çığırı kalbime dokunur umutla ışın. Gel yol karanlık bana yön oldun. Sensiz ben kaybolurum seninle var oldum.
nüfusa oranla en çok tutuklu bulunduğu ülke sıralaması.
Sen bana lazımsın bana sen lazım. Gelişe gidişine ayrı değil anla bunu. Karanlık günlerden çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul yıkıldım. Yıkıldım düşüm ama seni kaldırdın. Beni için kendi içinde savaşı kazandırdın.
Zincirlerim çözül gözlerinde. Yeni bir hayat başladı seninle. Beni benden al, hayatı öldür. Kül olmuş yanlarımın yanında söndür. Yalnız eksik yarım kalırım. Yanımda ol, senden başkasını tanımam. Sen bana lazımsın, bana sen lazım. Gelişin gidişinle aynı değil. Anla bunu, karanlık günlerde çıkışım sensin. Çok kötü alışkanlıklardan kurtul. Yollar uzun ama yine ben buradayım. Düşsem de kalkarım yine ayaktayım. Gece gündüz çalışır savaşı kalbim. Her perdede sonra daha güçlüyüm. Karanlık çöker, yıldızlar susar. İçimde fırtına, ruhumda ise var. Kim beni düşürse gönlüne kalkarım. Yıkılmaz duvar, kendi yolumu yaparım. Kelimene mermi bir silah. Ruhumda karı süründüremez bu rüzgar. Ve her yere izin bana ders olur. Gelecekte elime kaderime söz olur. Yollar uzun ama ben buradayım. Düşsem de kalkarım yine ayaktayım. Geceyle gündüz savaşı kalbim. Her darbede sonra daha güçlüyüm.